Yengeciğim kolay gelsin.
Sağ ol Yılmaz.
Sen bir şeyler yapıyorsun bugün ama ne yapıyorsun bize?
Kuru dilme pakla vuruyor.
Kuru dilme pakla.
He. Yeşil pakla.
Şöyle bir gösterelim neymiş. Bunu bir gün önceden haşladık değil mi yenge?
Haşladık. He. Akşamdan haşladık.
Şu da kuru hali. Bunu neyden kuruttuk biz yazın yenge? Biz barbunya diyor da. Ayşe kadın.
Anşe kadın fasulyesi ve barbunya.
Kurumuşu.
Evet.
Şimdi nasıl yapacağım? Bize bir tarif et.
Şimdi soğanını, katığını yaptım.
Tamam. 2 tane mi doğradın soğan?
2 tane soğan doğradım.
Tamam.
Biberini atıyor. Kendi biberimiz.
Yerli.
Yerli biber.
Tamam. Salça koyacağım herhal.
Salça koyacağım. Bu da salça.
O da sizin kendi
Bizim kendi yaptığımız salçamız, kendi yaptığımız biberimiz, kendi soğanımız hep evimizden olan bir şey.
köy ürünü hep.
Evet.
Şimdi bu tam bir kış yemeği midir yenge?
Kış yemeği, kış yemeği. Yazın yenmez zaten.
Hı.
Kuruttuğumuz için kışlık hazırlıyor.
Sobanın üstünde pişireceğiz değil mi?
Sobanın üstüne güvece vuracağım, orada pişecek.
Tamam. Şimdi şu fasulyeyi bir gün önceden haşlamışlar yenge. Bunu güveçte yapacağız değil mi yenge?
Güveçte yapacak. Evet.
Güvecin altına kaburga kemiği koyacağım.
Kabuk, evet.
Üstüne fasulyeyi, üstüne de yaptığı şu katı sosu ekleyecek. Sobanın üstünde 2-3 saat pişecek değil mi yenge?
He, öyle pişecek.
Bir de bunun olmazsa olmazsa olmazı ne şu?
Kendi halince. Kendime dedik ya, çok yerde yarma diyorlar.
Bundan da içine atacağız değil mi?
Ondan da içine atacağım.
Tamam. Yengem bugün bize tam bir babaanne yemeği yapıyor. Eskiden çömlekte mi pişirirdiniz bunu?
Çölmeye vururlardı. Tandıra indirirlerdi.
Tandıra koyarlardı değil mi?
He. Köz yaparlardı. Onda pişerdi.
Bu da olmak üzere herhalde değil mi?
He.
Eskiden bunu torba torba kuruturmuşsunuz değil mi yenge?
Çok. Kaynanam 2 torba kuruttu.
2 torba kurudurlarmış.
Bir bundan dilmesini bir de böyle doğrama kuruturdu.
Doğramaz şunu. Bizim burada çok yaygın arkadaşlar bu. Yani eskiden daha çok yaparlardı da.
Şimdi dolaba koyuyorlar ya.
Da bunun lezzeti gene farklı oluyor yani. Güneşte kuruduğu için.
Ayrı ayrı oluyor, güzel oluyor. Hele bir de yanında yuf ekmek varsa.
Bir de dışarıda dipi dipiliyor yenge.
Bir de turşu varsa yanında.
Neyse turşuyu akşam ben getireyim.
Turp varsa bir de.
Turşuyu akşam ben getireyim gelirken o zaman.
Şöyle gösterelim. Şu doğranıp kurutulanı.
He.
Güzel de kurutmuşsunuz yenge ha.
He, bu da doğramış kurutarak. He.
Şu da dilme.
Güzel, tazeyken şey ettin mi yemeğe çok güzel olur, kuruttun mu?
İkisinin lezzeti de aynı oluyor da şu yufkayla daha güzel oluyor şu.
Hayır.
Şu kavruluyor da değil mi yenge? Susuz.
Kavruluyor, he.
Şöyle
Kıymayla, yumurtayla, ona da gene soğan doğralır. Az bir salça koyulur.
haşladıktan sonra şöyle susuz kavruluyor da kıymayla.
He.
Üstüne yumurta da kıran kırıyor.
He, yumurtalı isteyen yumurta kırar, yoksa kırmaz.
Güzel oluyor.
He.
Hah, şimdi güvece koyuyor değil mi yenge?
He, kemiği de koyuyorum, Yılmaz kaburga.
Dibine koyuyor onu.
He, dibine koyuyorum şöyle.
Eskiden bunu da kurumuş kemik koyardınız değil mi?
He, kurumuş koyduk ya, şimdi kurutmuyor, dolaba koyuyor.
O daha lezzetli olurdu.
Kullanacağımız kadar.
Fasulyemizi
Şimdi fasulyemizi Yılmaz. Heh. Bu da kendimemiz.
yıkadın yengem, onu da üstüne ekledi. Şimdi katı mı koyuyor en son?
Katı koyacağım şimdi.
Sosunu.
Dur. Bu da katığımız. Fasulyenin.
Suyunu da ayarlayacağız şimdi.
Tavanın şişi gitsin katığı diye.
Ziyan etmiyoruz hiçbir şeyi.
He.
<laughs>
Bu da suyu koy, katığı kondu. Şeye koyacak.
Sobanın.
Sobamızın üstüne. Orada pişecek kendi halince tıkır tıkır.
Yavaş yavaş değil mi?
Yavaş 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 yavaş. Götürelim mi sobanın üstüne?
Hadi götürelim. Hadi götürelim.
Kaç saat pişecek yenge?
2-3 saat pişer.
Orada kısık ateşte kendi halinde.
He. <clears throat> Bu burada tıkır tıkır altını da kömür mü atarız, odun mu atarız. He, ekseri kömür atıyor da.
Tamam. Pişince görüşürüz.
He, pişince görüşürük Yılmaz.
Hah, pişti mi yenge fasulyemiz?
He, pişti Yılmaz. Pişti, yinecek şimdi.
Allah. Hadi bir servis yap bakalım. Kocayınkini eski usul.
Soğan getir, soğan.
Önce eşiminkini.
O benim.
Bu da Yılmaz amca.
Kaşığına çatal ver gülüm.
Amcamı da göstereyim. Amca bir ekrana bak, seni bir görsünler ya. Amca hakikaten dedeme çok benziyorsun ekranda ya.
Giden kadar elinde oldu Allah'ını seversen.
Abam çok mu pişirirdi size bundan?
Baba. Şu.
Çuvallarla kurudur bir yani bir ay.
Şu olmayan pişirirdi ki. İçinde de kemik olurdu. Genelde bunda da var kemik gene.
Bak yengemin eski tabaklarından da varmış.
Bunlar da benim ceyizimden kaldı.
<laughs> Almanya'dan gelme değil mi bunlar? Yusuf dayım mı getirdiydi bunları?
Almanya'dan geldi. He, babam getirdi.
Görüyor musun?
Babamdan kalan bu bir hatıra.
Beni kullanır mısın ablam?
Niye bacımın getirdiklerini bilmiyor?
Coşkun'um yeter mi oğlum?
Anne. Evet ablam.
Çık çık konuş.
Çatala gerek yok.
Niye bacımın getirdiğini bilmiyorsun, babanın getirdiğini bilmiyorsun?
Bacım mı getirdi?
Bacım getirdi bunları.
Ne lan?
Ya oğlum beni çekme ya.
Bacın getirmedi.
Yok çekeyim mi şöyle. Horantanızı çekeyim şöyle bir gösterelim.
Ya orantanın biri yok.
Böyle mi olur yenge?
Ha?
Kendim eli yeşil yeşil göğ pakla.
He, kendim eli. Göğü pakla.
İyi.
Şu annemin
Hadi bize afiyet olsun o zaman.
Haydi.
Yenge şimdiden teşekkür ederiz. Eline sağlık.
Afiyet olsun yiyenlere.
Yılmaz bu yukayla yer biliyorsun değil mi?
Ha bir göster amca, ben bilmiyorum, bir öğret bize.
Bu da şişsi Yılmaz. Koyduğumuz şeyler vardı kaburgalar.
Ha o da üstüne.
Pişmişler güzel güzel. He, bak.
Tadı ayrı olur değil mi? Nasıl yenir amca, bir göster ya.
Değil mi?
Böyle gidiyor, böyle.
Gel, gel, gel sen şuraya. Sen Serap kalanı sen koy.
Afiyet olsun. Hadi bize afiyet olsun. Eline sağlık yengeciğim tekrardan.
Hadi.